Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, günlerden pazar. Bugün biraz rahatsız olduğum için dükkana gitmedim. Sabah hiç halim yoktu. Şu anda da öyleyim ama dedim ki biraz kalkayım, açılayım. İnsan yatınca daha kötü oluyor çünkü. Dün yaprak almıştık aşağıdan kıymayla. Dedim oturduğum yerde sarmalarımı sarayım. <coughs> Bugün bayağı bir şey oldu. Göğsüm falan tıkanmış. Bayağı bir öksürüyorum. İlacımı falan aldım sabah da. Eşim de dedi bugün bir dinlen evde.
O yüzden gitmedim dükkana arkadaşlar. Soğanın içinden 2 tane çıktı. Şimdi 1 kilo yaprağım var. Difrizde de birazcık vardı. Onu da çıkarttım. Şöyle bol bir iç hazırlayacağım ki onların hepsine yetsin. Hepsini sarabileyim yani. Büyük tencere yapacağım. Biraz fazla yapayım. Bir tane daha soğan çıkartabilirim. Hatta biraz bol hazırlayacağım içini çünkü. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Sizlerden de hasta olan varmış aranızda. Bu aralar salgın. Havalar da değişik. Bir iyi bir kötü. O yüzden böyle bir dengemiz şaşıyor. Annem de rahatsızlandı bizden sonra. Şimdi o da hasta. Ona da geçirdik yani. Şöyle 3, 4, 4,5 tane soğanımı soydum. Güzelce rendeleyeceğim onları. Dün aldığım soğanımı sabah denedim. Şu döküm soğanları almıştım ya. Bu orta boyu granit döküm soğan. Niye gerçekten hiç yapıştırmadı. Çok güzelmiş. Fiyatına göre çok çok iyi yani. İyi ki almışım ama saat almıştım. Saatim bozuk çıktı. Saniyesi arada bir duruyor, işlemiyor. Onu şey yapacağım, geri iade edeceğim. Fiş de vermediler ama alırlar herhalde. Bugün aslında iyi olsaydım bugün gidecektik eşimle. Olmadı, yarın giderim, fark etmez. Oy, soğan ne acıymış, burnum yandı vallahi. Ay, burnum yandı. O kadar acı soğanmış. Bayağı da bir rendelemiş oldum. Baksanıza. Şöyle şimdi pirincimi de yıkayacağım. Kıymamı da çıkartayım dolaptan. Suyunu da sıktık.
Şimdi şöyle kıymamızı da almıştık. Bunun yarısını köfte için ayıracağım. 1 kilo almıştık. Yarısını da dolma için kullanacağım. Hatta 400 gramını falan dolma için kullanacağım. Şimdi şöyle. Şimdi eldivenimi taktım. Uy. Şu kadarını da şeye ayıracağım. Köfte için ayıracağım. Yapacağım zaman çıkartırım dolaptan. Şöyle biraz incelteyim. Çabuk çözülsün diye. Evet. Şunu şimdi difrize atayım böylecene. Dışarıda da öyle bir yağmur var ki maşallah. Bayağı yağıyor. Şimdi şöyle dolma için doğrayalım da. Neyini koyduk dolmanın? Soğanını koyduk. Kıymasını bir de pirincini koydum. Maydanozunu da koyalım. Bu kadar yeter mi? Yeter. Şimdi bunu atalım difrize hemencik. He?
Kedi.
Gelsin, bir şey olmaz. Buradayım ben.
Sıra geldi salçaya. Şöyle bir 3-4 yemek kaşığı koyacağım. Çünkü dediğim gibi içini biraz fazla hazırlıyorum. Şunu açalım. Ne kaldı şimdi geriye? Tuzunu atıyorum. Daha sonra karabiber ve son olarak da şu acı pul biberimizden atalım.
Soğan mı kestin?
Evet oğlum, soğan rendeledim hatta. Acı mı geldi? Şöyle de sıvı yağ gezdiriyorum. Güzelce şimdi bunu harmanlıyorum. Evet, şöyle dolmamızın içi hazır. Şimdi yapraklarımı da alıyorum. Gideyim koltuğa oturayım. Şöyle bir yer yapayım kendime. Güzelce dolmalarımızı saralım. Gayet de güzel oldu işi. Geçen hazırladığımı zaten aynısını hazırladım. Şöyle difrizde olanlar şunlar da, onları da çıkarttım. Güzel sıktım. Bunları da birkaç su yıkadım. Hadi bakalım, gidiyorum arkadaşlar ben sarmaya.
Görüştüm, köyde görüştüm.
Evet, dolmalarımızın son hali. Birinci tenceremiz pişti.
Yazdım babaannem pazara atladım.
Şöyle yumuşacık.
Babaannem inşallah kalsın da yayında arıyorum ben de onu.
Bir de ikinci tencere çıktı. O da böyle çeyrek yarım arası çıktı. Şimdi böyle birer tabak koyacağım. Yanına yoğurtla yiyeceğiz bakalım.
Çekeceğiz şeye.
Bayağı bir yumuşacık oldu. İyi oldu.
Var.
Bizimkiler de acıktı. Ben de bayağı bir acıktım. Saatlerimiz 7 oldu arkadaşlar. Biz yemeğimizi falan yedik. Dolmalarımızı yedik. Mutfağı da toparladım güzelce. Bugün bir yorum gelmişti. Ektiğin şeyleri çeker misin diye, domatesleri, biberleri, sarımsakları, soğanları. Bakın sarımsaklarımız böyle maşallah. Bugün epey bir yağmur yağdı. Camlara kadar vurdu. O yüzden de balkonda leş gibi oldu. Bunları bu sabah sulamadım. Şöyle soğanımız da böyle çıkıyor.
Biberlerimiz de böyle maşallah baya baya uzadılar, gür çıktılar. Domatesleri de göstereyim. Domateslerimiz de böyle arkadaşlar. Onlar da maşallah baya baya uzadılar, büyüdüler. Daha da büyüyecekler bakalım. Biberler de domatesler de. İşte iki günde bir toprağına bakıp suluyorum. Onun dışında başka da bir gübre falan verdiğimde yok yani. Öyle kendi kendilerine büyüyorlar bakalım. Şu daha çıkmamış, o da çıkmamış. Ama bu çıkanlar da güzel kalın çıkıyor. İri diş ektim ya sarımsakları, onunla da alakalı. Bayağı bir soğuk hava bu arada. Ocağı tertemiz yaptım. Yediğimiz dolma tenceresi burada. Orada da şöyle göstereyim. Şu kadar bir dolmamız çıktı. İkinci tencerede. O da hala sıcak. O yüzden dolaba koymadım. Şimdi çayımı da demleyeyim. Ondan sonra oturup çayımızı içeriz. Saatlerimiz dediğim gibi 7 oldu zaten.
Tamam, ben halledeceğim. Ben halledeceğim. Sen bana konum at. Tamam. Cüneyt'in annesi.